Esselamun Aleyküm. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Bu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah ile görüşmüş ve dönüşte bize 5 vakit namazı getirmiş. Yani aslında bu geceye ait herhangi bir ibadet yok. Ama biz zaten diğer günlerde yaptığımız ibadetleri tabii ki bu gece yaparsak daha feyizli ve bereketli olacağını düşündüğümüzden sizlerle onları paylaşacağız. İnşallah sizler de bu geceyi bereketli geçirirsiniz. Gelin o maddeleri hemen sıralayalım. 1. Kur'an-ı Kerim okunmalı. Eğer Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorsak okuyanları dinleyerek feyizi geçirebiliriz. 2. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirilmeli. Hem de bol bol. Ben şöyle salat getiriyorum. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamun aleyke ya Resulallah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamun aleyke ya Habiballah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamun aleyke ya emini vahyillah. Ama dilerseniz Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed de diyebilirsiniz. Üçüncü olarak ise kaza ve nafile ibadetler yapılabilir, namazlar kılınabilir. 4. Tefekkür edilmeli. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkmış. Miracın hikmeti nedir? Rabbimiz niçin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i miraca yanına çağırmış, onu onunla şereflendirmiş? Bununla ilgili derin tefekkürlere dalınmalı. Ve 5. Geçmişte yaptığımız günahlara sağlam bir tövbe edilmeli. Ve gelecekte günümüzü daha bereketli geçirmemiz için ve ibadetlerimizi daha sağlıklı yapabilmemiz için imanda derinleşilmeli. 6. Bol bol zikir ve evrat ve ezkarda bulunmalı. 7. Müminlerle helalleşilmeli. 8. Küs ve dargın olanlar barıştırılmalı. 9. Kişi kendine ve diğer mümin kardeşlerine ismen dua etmeli. Bizlere de dua etmeyi unutmayın. Ve 10. Üzerimizde hakları olanlar aranıp sorulmalı. 11. Sadaka verilmeli. 12. Miraç gecesiyle ilgili ayetler ve hadisler ev ortamında, sohbet ortamında konuşulmalı. Ve son olarak böyle gecelerin gündüzünü oruçla geçirmek daha eftaldir arkadaşlar. Miraç gecesiyle ilgili özellikle yapılması gereken herhangi bir ibadet yoktur. Ancak bu ibadetleri tabii ki bu gece hürmetine yaparsak tabii ki imanda da derinleşiriz. Belki bundan sonraki namazlarımızı da duruşumuzu da değiştiririz, sağlamlaştırırız. Miraç geceniz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.